Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Evet, Yiğit konuşuyor da.
3,
Biz gene arabaya bindik. Süleyman'ı bekliyoruz. Biz her zaman <laughs> öncelik arabaya binen kişi biziz. Ne yalan söyleyeyim. Bugün pazar. Kalktık, uyandık aslında 7'de yedirdik. Dedi ki Süleyman dedi zaten niyetliyiz dedi. Evde ne yapacağız oturup dedi. Hadi dedi şeye gidelim dedi. Burada bizim yakınımızda şey var arkadaşlar. Pazar var hani. Hem yeni satıyorlar aslında hem de kullanılmış yeni ürünler oluyor. Süleyman dedi evde oturana kadar gidek dedi. Bakalım neler varmış dedi hani. Dedim iyi hadi gidelim dedim. Hemen şöyle hazırlandım. Aslında hiç halim var mıydı yoktu arkadaşlar ama olsun dedim. Gene bir vlog başlattım. Aslında benim bir videom daha var arkadaşlar. Yiğit'le AVM'ye gitmiştik Süleyman falan. Hatta saç boyası falan aldım. Bir gün inşallah yetişirsem saçımı falan boyayacağım.
1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Eskiden benim saçımın rengi değişikti arkadaşlar aslında. Bakalım boyayacağım. İstediğim olacak mı bilmiyorum. Evde de her zaman ben kendim yapardım zaten. <coughs> O yüzden bu videomu zaten pazartesi izleyeceksiniz. Onu da herhalde salıya yüklerim ki onu da izleyin diye. Hani arkadaşlar arkaya çok gitmesin. Yoksa kalıyor hep çünkü başka video çekiyoruz ya sonuçta artık alıştık da sürekli çekiyoruz. Ne yalan söyleyeyim alıştık. Değil mi Yiğit? Yiğit. Hani Yiğit? Alo Yiğit. Bak. Nasılsın? İyi misin?
Foto.
He, foto resim çekiyor zannediyor. <laughs> Ha, arkadaşlar böyle. Bir gün ne yapacağız iftara bilmiyorum. Süleyman'a sordum. O hep bana diyor ki canın ne istiyorsa onu yap diyor. Dedim bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim bilmiyorum.
9, 10, 11, 11,
Aklımda aslında şey de var. Bayağıdır uzun zamandır kilis tavası falan yapmıyorum hani.
30, 40.
Hava çok soğuk bu arada arkadaşlar. Vallahi kalın giyindik. Ne yalan söyleyeyim. Kilis tavası mı yapsam, başka bir şey mi yapsam bilmiyorum. Belki kilis tavası yaparım. Bayağıdır yapmıyorum çünkü. Ya insan gerçekten iftar vakti geldiği zaman arkadaşlar
1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
şöyle bir şey var. Su içtiğimiz için doluyoruz galiba. Yani biz öyle oluyoruz gerçi, öyle söyleyeyim de hani o zaman da hani fazla yemek yemiyoruz. Hani böyle aslında açlık hissetmiyoruz. Susuzluk daha çok hissediyoruz arkadaşlar. Biz açlığı fazla hissetmiyoruz. Ben öyle hani yemek arayan bir insan da değilim ama su hani insan arıyor.
1, 4,
Değil mi anneciğim?
8, 9,
He. Say yok biz. Ne yapıyoruz arkada?
11, 12,
Şimdi Süleyman'ı bekliyoruz. O da geliyor. Çöp atacak. Bizim evdeki çöpleri genellikle her zaman Süleyman atar. Ben atmam. <laughs> O atıyor çünkü ben gerçekten iğreniyorum arkadaşlar çöplerden.
6,
Evet. Baba geliyor mu? Yiğit baba geliyor mu? Evet, Süleyman çöp attı. Geliyor galiba arkadaşlar.
Artık biz bir gidelim oraya. Ondan sonra oralarda biraz size çekerim. Süleyman da geldi. Biraz çekerim size. Ondan sonra da evet gideriz. Şey yaparız arkadaşlar, artık gidelim. Değil mi? Süleyman da geldi bakın.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim gördüğün gibi.
Evet arkadaşlar. Biz bir gidelim, ondan sonra görüşürüz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, biz pazara geldik. Değil mi anneciğim? Evet, Yiğit çok seviniyor arkadaşlar. Bir bakalım ne varmış, şöyle bir gidelim.
Su oğlum.
Şöyle bir bakalım neler neler varmış arkadaşlar. Bir gün sanki daha mı fazla ne? O gün daha azdı.
Evet, bugün daha fazla.
Bunlar da böyle süslü püslü arkadaşlar bakın. Ne kadar güzeller, süslüler. El yapımı herhalde.
Ne?
Şöyle bakalım.
Gel bakalım.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Ne varmış ne yokmuş. Değil mi anneciğim? Şey. Gel bakak ne varmış. Oo anne. Bakayım. Bak bu güzelmiş.
Bunlar anne için.
He. Ya dikkat et annem. Gel bakalım. He.
Yumurta evet ama
Evet, Yiğit de hepsini elle. Bakalım neler varmış. Evet ama dikkat edelim oğlum.
hayvan çok.
Dikkat et Yiğit. Ha, şu çilekler güzelmiş. Aa, bu set galiba, mum galiba.
Süs. Bunlar var.
Aa, şu bıçaklar var ya, aslında çok iyi oluyor ha.
Evet, bunlar var.
Köpek.
Köpek istiyor mu?
<laughs>
Ama acele etme.
Bakalım ne varmış.
Daha şey tur atak.
Şöyle. Bazı şeyler, yeni şeyler de oluyor arkadaşlar.
Zamanları daha çok kişi var bu.
Evet, çok kalabalık. Gel şuralara da bakak ne varmış.
Abla.
Kitap var. Çüz kitap, evet. Anneciğim, anne böyle baksın. Baksın.
Gel bakalım.
Evet, Yiğit şurada arabalara bakıyor arkadaşlar. Neymiş? Kedi.
Tigi.
Hemen.
Tigi, tigi, tigi.
Bunlar şeyler.
Kedi evet. Allah inşallah söyle ya. O
Alak alak. Bakak.
İstiyor mu babacığım?
Ana Yiğit. Spidey.
Spiderman. Spiderman.
Spiderman. Kaç aymış Spiderman?
120.
Tamam.
Tamam dur alacağız onu.
Gel bekle.
Büyük düğündeki mi?
Hangisi?
Yok oğlum.
Tamam.
Tamam dur alacağız dur.
Evet arkadaşlar, Yiğit bunu aldı. Şimdi bunu istedi Spiderman. Evet, Yiğit Spiderman'ı aldı. Gerçi bunlar yeni arkadaşlar. 15 euro ama olsun. Yiğit'in bir ara vardı öyle de kırdı. <laughs> Hadi bakalım şöyle devam gidelim bakalım. Hı?
Arkadaşlar.
Bakacak mısın? Bak.
Bakın yeni bunlar hep.
Biliyor musun hepsi yeni. Yeni şeyleri.
Ne çok büyük bedenleri.
Tamam böyle bunlar.
Böyle meyve falan şeyler de var arkadaşlar. Kavun varmış. <laughs>
Ha, kavun, mavun, ben onların ben alıyoruz.
Ay şunlara bakın arkadaşlar. Yiğit de Süleyman gidiyor. Böyle yeni şeyler de oluyor arkadaşlar.
Bunu buradan fark edebilirdik.
He. İş. Bunlar iş kıyafetleri.
Tam bakıyoruz ama. Onu şansına paketlerden çıkarsın.
Bu da ne çıkarsan herhalde.
Aynen. 10 euro.
Kaçaymış şöyle Amazon'un şeyleri.
Biliyor musun? 10 euro falan.
He.
Şansına ne çıkarsın o boxta.
Aynen.
Kıyafet de çıkabilir.
He.
Skeletonun olduğu çıkıyor.
Evet arkadaşlar çok soğuk. <laughs> Yiğit alacağını aldı. Üşüdü çok. Hadi dedi Süleyman dedi <laughs> biz arabaya gidelim. <coughs> Ben de baktım. Ve bir tane bir şey buldum. Hatta dedim ki bayramda ginebilirim. Sadece yıkayacağım. Bayıldım ona. Ve şöyle aldım. Eve gittim göstereyim size arkadaşlar. Bir yıkarım hani. Ama çok bayıldım. Çok da güzel. Allah eve gidince bir gösteririm size. Hatta dedim ki bayramda da ginebilirim diye düşünüyorum. Çünkü bayrama bir şeyler arıyordum. Bakalım. Aslında çok güzel şeyleri <laughs> vardı kadının ama üşüdüm. Temiz bir kadındı zaten. Genç bizim gibi. <laughs> O yüzden şimdi bir arabaya gideyim arkadaşlar. Sonra evde görüşürüz. Arkadaşlar biz eve geldik. Ne aldık? Önce şöyle söyleyeyim. Yiğit'in en sevdiği şey vardı orada. Şöyle yeni satılıyordu. Paket halinde battaniye arkadaşlar. Cars var ya şu Yiğit'in McQueen'i biliyorsunuz en sevdiği araba. 3 euroydu. Paketli satılıyordu vallahi sıfırdı. Hatta başka şeyler de vardı böyle ne vardı? Power Rangers'miş, bir de ne Pikachu'lu Pikachu'lu vardı. Valla 3 euroya da iyi. Normalde bu hani Disney ürünlerin battaniyeleri çok pahalı arkadaşlar. 7 bir tane var. Kız kardeşim almış oradan biliyorum çünkü. Ben de kendime ne aldım arkadaşlar? Çok severek de aldım. Bakın şöyle.
Şey aldım. Blazer gibi arkadaşlar. Kolu şöyle bakın. Çok hoşuma gitti. Hani dedim bayramda giyinebilirim, altına böyle güzel ya deri pantolonla giyinebilirim. İçine böyle hani siyah bir tişörtle ya da beyaz bir topla bakacağım. Çünkü şu şeyleri çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben seviyorum. Çok beğendim. Sadece yıkayacağım. 5 euroydu. Hani çok temiz bir kadındı zaten. Bizim gibi bir bayandı. Hani temiz de zaten. Hiçbir şey de yok ama gene bir kere yıkayacağım ben. Bunu aldım. Başka bir de Yiğit kendisi bir de ben oyuncağını aldı, görmüşsünüz zaten. Onları aldı. Başka da bir şey almadık arkadaşlar. Dolaştık çünkü çok soğuktu bir gün. İyi ki gitmişim. Bunu çok beğendim. Sadece dediğim gibi yıkamam lazım. Çünkü nerenin markasıymış ona bakacaktım. Hiç bakmadım orada arkadaşlar. Çünkü kadının eşyaları hep markalıydı. Şeyleri Olay Casini. Herhalde şeyin bunlar galiba. H&M'in mallar arkadaşlar. Beğendim. İşte saat zaten oldu 2. 2 oldu saat. Az ortalığı toparlarım. Yemek ne yapacağım bilmiyorum. Yemek bakacağım şimdi ne yapsam diye. Süleyman'a soruyorum, o da bilmiyor. Ne yapsam bilmiyorum. Süleyman dün salça almıştı. Onları bir küçük böyle kavanozlara yerleştireceğim. Öyle duruyor her yer yani arkadaşlar. Bakalım birazdan gene görüşelim o zaman yemek yaparken, değil mi? Ah, evet arkadaşlar, yemeklerimi hazırladım. Sadece fırında pişiyor. Evet, şimdi ne yapıyorum? 7 banyo ettirdim. Arkama bakar mısınız? 7 serisi. Battaniyeleri şey serdirdi bana.
Bak bana.
Gel ayağa kalk.
Arka.
Buraya otur. Kalk bak. Kalk bir göster. Kalk ayağa.
Ha?
Bakın pijaması bile ondan arkadaş. <laughs> Evet, otur.
B. Arka.
Evet, otur.
K.
Hı.
Arka.
Tırnaklarını da keseyim dedim arkadaşlar hemen. Duştan çıkmışken onu da halledeyim hemen. Değil mi anneciğim? Evet, ayaklarına çok huylandı, gıdıklandığı için arkadaşlar hani şey yapamıyor. Duş aldırdım hemen.
B.
Çünkü yarın biliyorsunuz ki anaokul var. O yüzden Bayağı bir suda oynadı. Sıcacık yaptım banyosunu. Ondan sonra koltuğuna gördüğünüz gibi. Bir gün bunu aldık işte arkadaşlar 3 euroya. Gerçekten de çok güzel. Zaten temizdi. Yeni paketliydi daha. Yiğit durur mu evde, hemen açtı. Hemen tırnaklarını kesek ki çorap giydireceğim arkadaşlar. Böyle yemeğim de pişiyor. Bir gün kilis tavası yaptım arkadaşlar. Hani bir gün de böyle olsun dedim. Hani bayağıdır yapmıyordum. Ben altına patlıcan falan koymuyorum arkadaşlar. Çünkü Süleyman öyle sevmiyor. Hani patlıcan, patates bir şey koymuyorum. Bir de mercimek çorbası yaptım. Geçenlerde yaptığımda Süleyman çok beğenmişti. Dedi bir daha ondan yap dedi. Dedim tamam. Hani kırmızı salçalı falan değil de hani beyaz oluyor ya arkadaşlar. Evet. Gel çorap ginek hemen. Evet, çorap giyinelim. Öbür yemeğim de pişiyor arkadaşlar. Çünkü saat şu an 5.30. Bizim saat 6'yı 37 geçe bir gün. Değil mi anneciğim? Gel ellerim. Gel hadi. Gel. Gel. Hoppa, kalk hadi bakayım. Kalk hadi bakayım. Kalk bakayım anne baksın. Oo, ellere bak. Suda oynadı bayağı arkadaşlar hani. Böyle sorunum olmuyor Allah'a şükür, yedi <laughs> tırnakları falan keserken ama daha uyumayacağız anneciğim, daha erken. Şimdi uyursa gece kalkar arkadaşlar erken uyuduğu zaman. Değil mi? Daha erken. Birazcık daha oynarız. Değil mi? Evet. Yarın Kindergarten. Morgen. Hı? Gel bakayım öbürüne de bakalım. Böyle işte arkadaşlar. Sonra işte iftarımızı falan yaparız. Çay falan işte hani. Zaten hani iftardan sonra çay güzel oluyor. Gerçekten de. Dur annem. Ondan sonra bayramda kime gideceğiz?
Baya.
Amcaya.
Tschüss baya.
Biz bayramda amcasına da gideceğiz arkadaşlar. Annemlere yakın olduğu için ben hiç çekmemiştim onu. Biz gidiyorduk tabii ki her zaman. Gel kulaklarını temizleyeyim. Gidiyorduk. 7 sadece ufak yere görmüştü. Şu uzaklar arkadaşlar bize haliyle. Annemlere de hatta gel. Annemlere de arkadaşlar hatta nasıl diyeyim 40 dakika mı ne? Süleyman gidiyordu zaten. Ben de gitmiştim birkaç kere. Ama işte bir türlü şey olmadı. Biz niyetlendik ettik ama o da çalışıyor ediyor. Bir türlü şey yapamamıştık. Değil mi anneciğim? Bu sefer dedik ki bayramda gidelim. Hatta amcasına da götüreceğiz arkadaşlar böyle tatlılardan. Değil mi anneciğim? Evet.
Aha. Dur anne. Şöyle bir temizleyelim Yiğit'i. Mis gibi olsun. Mis gibi olsun arkadaşlar Yiğit. Hı? Dur bakalım bir temizleyeyim de arkadaşlar. Hı, gel bakayım anneciğim. Evet, tertemiz oldum ben.
Tschüss.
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 Niye tschüss yapıyoruz? Yani tschüss demek arkadaşlar <laughs> güle güle.
Tschüss. Güle
Hı? Güle güle.
güle. Güle güle.
Bu şımardı, banyo etti. Mis gibi oldu benim oğlum.
Güle güle.
Düşerse ben de seni böyle atarım. Hı? Ben şimdi bunları kaldırayım arkadaşlar. Banyoyu bir kaldırayım. Çünkü Yiğit banyo ederken böyle su gölü oluyor. Ben o zaman şey yapmıyorum arkadaşlar. Hafta sonu genellikle çamaşır yıkamıyorum. Hani kirliler kalması için. Çünkü banyonun önüne tüm seriyor. Yiğit'ten dolayı. Çünkü Yiğit orayı göle çeviriyor arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Var mı daha kulağında? Bakayım mı? Yok mu? Yokmuş. O yüzden şimdi Yiğit böyle. Ben de hemen dediğim gibi arkadaşlar bir banyo halledeyim. Bizim bu saatte bozulmuş mu ne arkadaşlar? Bir türlü şey olmuyor. Süleyman kaç kere aradı. Aslında saat şu an bir 6'ya da geliyor. Anneciğim su mu istiyorsun önce? Tamam gel. Arkadaşlar ben bir halledeyim, ondan sonra <laughs> görüşelim. Arkadaşlar daha iftara var. Ben hatta irmik tatlısı da yaptım. Şöyle biraz Yiğit parmakladı arkadaşlar. Ne diye merak etti. Şöyle bulgur pilavı yaptım. Burada da çorbam var. Hani fırında daha yemeğim pişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle size bakayım gösterebilecek miyim? Evet, bir dakika kameram. Şöyle daha pişiyor gördüğünüz gibi. Az kaldı çünkü daha saatimiz var. Bakın bu saat doğru gidiyor. <laughs> Saat maalesef yanlış gidiyor. Yapacak bir şey yok. O saatim niye öyle oldu oturmasına bilmiyorum. Salata falan yaptım. Hazırladım. Arkadaşlar her şeyim hazır. Hatta bulaşık makinem bitsin, onu da boşaltacağım. Az kalmış ama önce bir banyoyu halledeceğim. Çünkü Yiğit banyo etti biliyorsunuz. Bakın böyle kirlileri yere koyuyorum arkadaşlar. Çünkü Yiğit banyo ederken hem nasıl oluyor? Su gölü oluyor. Çünkü <laughs> suda oynadığı için burası böyle bir su gölü oluyor. O yüzden değil mi anneciğim? Evet biliyor çünkü. Biraz da masamı hazırlarım. Şu bir saat 6:37 geçe. Ama ben bir günlük burada kapatacağım arkadaşlar. Çünkü videom uzuyor. Hani uzun bir video oluyor. O yüzden bir günlük bu kadar olsun bizden. Hangi saatte beni izliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar ama hayırlı iftarlar olsun, hayırlı sahurlar olsun. Artık zaten hiçbir şey kalmadı. Ramazan da bitecek. Az kaldı. Ben her gün çizgi çekiyorum çünkü. Bayramı iple çekiyorum çünkü ailemi göreceğim arkadaşlar. Ailemi özledim. Ne yalan söyleyeyim. Hani iple de çekiyorum yani. Bir an önce diyorum bayram gelse de gitsek diyorum. Şurada şey vardı, Alman lahanalarım vardı, onları doğrayacağım. Çünkü onu böyle soğanla ya da soğanla kıymayla kavurabilirim. O yüzden bugünlük bu kadar yapacağız arkadaşlar.
İnşallah videomu beğenerek, severek izlemişsinizdir. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz. Çok güzel yorumlar geliyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Bir gün böyle bir video çekeceğim. Sadece hani teşekkür ederim. Biraz sohbet edelim. Çünkü hep gezme, yemek, hani günlük hayatımız zaten bizim. Ama dedim ki bir de böyle bir sohbet edelim arada olsun, değil mi? Bir gün zaten pazar. Fazla da bir şey yapmadık arkadaşlar. Anca yemektir, odur, yiğidin duşu, banyosu, ortalığı toparla. Vallahi akşam ettik, ne yalan söyleyeyim. O yüzden bir günlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.